Kanalıma hoş geldiniz. Kazğan İletişim'deyken selam. Dylink tıraş makinesi sökümü nasıl yapılıyor onu size paylaşacağım. İlk önce şu başlığı söküyoruz. Sökmek için geriye doğru büküyoruz. Şu şekilde. İlk önce başlığı söküyoruz. Daha sonra yıldız tornavidayla. Şurada altta iki tane cıvata var. Cıvataları söküyoruz. Cıvataları standarttır. Hepsi aynı boyda. Çünkü bazı modellerde boy boy olduğu için yerlere karıştığı zaman zarar verir. Şöyle alttaki diğer cıvataları da söküyorum. Tabii sökerken temizliği de yapabilirsiniz. İlk önce şu arkadaki parçayı çıkarıyoruz. Daha sonra şurada iki tane cıvatamız var. Onları da söküyoruz. Hemen ikinci cıvatamızı söküyorum. Toplamda altı tane cıvata var. Uzun cıvata olarak. Hemen şurada dikkatli bir şekilde diyelim sökerken pilleri değiştirebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde sökebilirsiniz. Hazır sökmüşken temizleyelim onu. Şöyle yumuşak bir diş fırçasıyla temizleyebilirsiniz.
Şu yanları da çıkarabilirsiniz. Ya da kırıldığı zaman değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde. Hemen diğeri de. Evet, bu motorudur. Şu anda pilleridir. Piller akıllı piller. Bittiği zaman şarj alabilen pillerdir. Hemen şu iki tırnağı takıyoruz. Şu şekilde. Şu kapağı takıyoruz. Önce şu cıvataları takın. Şurada da bir tane takın oynamaması için. Cıvatalara gevşek bırakmayın. İyice sıkmanız gerekiyor. Şu yan tarafı oturmadı.
Google arama motoruna dylink tıraş makinesi nasıl sökülüyor yazarsanız direkt Kazğan iletişim olarak karşınıza çıkar. Ha, ekstra da soru sorabilirsiniz. Ben bunu şöyle yapmak istiyorum, ne önerirsiniz diye sorabilirsiniz. Evet, hata yaptık şimdi. Bunu tekrar sökmemiz gerekir. İlk önce şu küçük plastiği takmamız gerekiyordu. Evet, bu çok önemli. Çünkü sökmesi çok kolay. Tekrar toplaması çok zor. Bu telefon için de geçerli, başka bir şey için de geçerli. Sökümü basit. Her türlü sökersiniz. Yalnız toplaması zor oluyor. Evet, şu şekilde takmanız gerekir.
Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.